Go. Hadi tekrar baba.
Sevin bakayım kediyi. Ay de, cici kedi de. Didem.
Kedi.
Elle bakayım. Ay cici cici de.
Didem hiç şey yemiyor. Değil mi baba?
Evet sen elle Sude.
Baba ya yanıma geliyor.
Bir sefer elle bir şey yapmaz o. Didem kediyi sev bakayım.
Kedi çıkmasana.
Kedi de hep oraya çıkıyor ki. Didem kediyi sev. Cici kedi de.
Kedi gel. Bu çıkamıyor, gel çıkamıyor.
Ha kırdı çiçeği.
Bu şey gel. Ay, hadi ay. Hadi ay. Biraz istediğin yerde alabilirsin. Hangi telefonlardan? Ne? Ne? Dur bakayım. Aç, aç, aç.